Herkese selamlar, hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir ve kendinize bu dönemde dikkat ediyorsunuzdur. Başta da gördüğünüz gibi bugün sizlerle iPad Air iki bin yirmiyi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Sosyal medyadan bana bu tabletle ilgili pek çok soru geldi. İşte iPad Pro'dan iyi mi? E B A için bunu alabilir miyim? Çizimlerimde bu tableti kullanabilir miyim? Performansı nasıl? Gibi gibi pek çok soru geldi. Şimdi bu videoda bu sorulara ve daha fazlasına yanıt vermeye çalışacağım. Şimdi en başta tasarımdan başlayalım. iPad Air iki bin yirmi aslında Apple'ın tablet serisine devrim niteliğinde bir şey getirmiyor. Şimdi bunu dediğim diye bu kötü anlamında bir şey değil. Sadece hani burada aman aman büyük bir şey göremediğimiz anlamında söylüyorum. Ancak şu var, daha önce iPad Pro'ya özel olan birçok özelliği çok daha uygun fiyata sunduğundan daha çekici bir cihaz konumunda yer alıyor ki pek çok işte son dönemde bu iPad Air iki bin yirmiyi satın alıyor. Tabi bu gücü aç kullanıcıları iPad Pro'dan uzaklaştırmak için yeterli değil. iPad Air iki bin yirmi tasarımının iPad Pro serisiyle pek çok ortak noktası bulunuyor. Ana ekran düğmesi Apple'ın Pro ürünlerine benzemesi açısından burada da kaldırıldı ki bence de güzel oldu. Şunu da belirteyim, iPad Air dört ya da iPad Air iki bin yirmi nasıl telaffuz etmek isterseniz iPad Air üçten çok daha kaliteli hissettiriyor. Elinize aldığınızda o premium kaliteyi hissediyorsunuz. Touch I D'si de olan iPad Air üç eski bir tasarım verdiği nedeniyle eleştirilmişti ve Apple yeni modelde bunu dikkate almış, dikkat etmiş. Bu tableti üst düzey özelliklerle gelen iPad Pro ile birlikte kullandım bu arada. Düz kenarları ve tam ekran görünümü Pro ile benzerlik gösteriyor ve bu his gerçekten güzel arkadaşlar. iPad Pro'da da olduğu gibi ekranın dışında biraz kalın çerçeveler var. Ancak genel olarak geçen yılki Air'ın tasarımına kıyasla büyük bir adım gibi görünüyor. Bence çok daha iyi olmuş yeni tasarım. Kenarlar şirketin önceki tabletlerine göre biraz daha keskin kenarlara sahip. Daha eski bir cihazdan yükseltme yapıyorsanız, yani iPad Air üç veya daha eski bir cihazınız varsa bu kenarlar avucunuzun içine ilk başta rahat oturmayabilir ama zamanla buna alışıyorsunuz ki bence bu tip bir tasarım eskiye göre çok daha iyi olmuş. Bununla birlikte bu tasarım sayesinde daha iyi bir tutuşa sahip olacağınızı zamanla kavruyorsunuz. Yani ilk başta bunu bir şey yapamıyorsunuz, anlayamıyorsunuz ama zamanla bunun farkına varıyorsunuz. Bir de bu tasarım onu iPhone on iki ailesi ve iPad Pro serisiyle daha uyumlu yapsa da rakiplerine kıyasla farklı bir görünüm ve his de veriyor. Üst ve alt kenarlarda ikişer adet olmak üzere toplam dört hoparlör ve üst kenarın solunda bir kilit düğmesi var. Bu parmak izinizle tabletin kilidini açmak istiyorsanız Touch I D tarayıcıyı da barındırıyor. Bu arada bu cihazda Face I D ne yazık ki yok. Sadece Touch I D var. Touch I D'nin iyi çalıştığını söyleyebilirim. Baş parmağınız veya işte işaret parmağınız doğal olarak tam bu noktaya geliyor. Kullanmanıza bağlı olarak tabi. Dikey olarak tutarken sağ işaret parmağınızla, yatay olduğunda sol işaret parmağınızla kullanmak için iyi konumlandırılmış. Bu nedenle düğmeye ulaşmak için çok az çaba sarf ediyorsunuz. Tabletin sağ kenarında ses açma ve kısma düğmeleriyle şarj için Apple Pencil kalemini taktığınız manyetik bir konektör var.
Arka tarafta ikinci bir akıllı konektör var ve bunu Apple'ın Smart Keyboard ve diğer ürünlerini tablete bağlamak için kullanabilirsiniz. iPad Air dört bir başka önemli yükseltme olan ikinci nesil Apple Pencil'da dahil olmak üzere yeni aksesuarlar için size destek sunuyor. Belirli senaryolarda kalem veya klavyeyle kullanabileceğiniz bir tablet arıyorsanız iPad Air iki bin yirmi tam size göre olabilir arkadaşlar. Klavye yazı yazmak için harika. Hani ben günümün çoğunu yazı yazarak geçiriyorum ve benim için gayet güzel bir klavyeydi bu kullanım açısından. Apple Pencil ise tabletinize çizim yapmak, not almak veya belgeleri kendi el yazınızla imzalamak istiyorsanız oldukça kullanışlı. Benim hani çizimim çok kötü. O yüzden size böyle sanat eseri çıkartamadım burada. O yüzden burada affınıza sığınıyorum. Yani burada bir natürmort yapamadım size. <laughs> Yapamam da zaten, benim böyle bir yeteneğim yok. Tabletin yalnızca Wi-Fi özellikli versiyonu dört yüz elli sekiz gram ağırlığındayken L T E destekli versiyonu dört yüz altmış gram ile biraz daha ağır ama hani bunu anlamanız çok zor. Her iki modelin de boyutları aynı bu arada. Taşıma ve yük bakımından ise çantanızda çok yer kaplamıyor her iki modelde. Ya da sırt çantanızda, sırtınızda ağır bir yük oluşturmuyor. Taşıması son derece rahat bu tabletin. Yeni iPad Air ile belki de en büyük değişiklik renk seçenekleriyle oldu arkadaşlar. Önceden çoğu iPad'i tek bir renkte alabiliyordunuz ve cihazınızı kişiselleştirmek istiyorsanız bir kılıf almanız gerekiyordu. Aynı bunun gibi gri renkte veya başka bir renkte veya başka bir işlem yapmanız gerekiyordu. Ancak bu nesil için Apple bir dizi farklı renk seçeneği sizlere sunuyor. Bunlar arasında ne var? Gümüş, uzay grisi, roze altın, yeşil ve gök mavisi var. Bunlar arasından hangisini tercih ederdin dersen gök mavisini tercih ederdim ama burada hani benim incelediğim model gri renkte olanı. Ekrana gelecek olursak şimdi iPad Air iki bin yirmi on nokta dokuz inç Liquid Retina ekrana sahip ve tek boyutta geliyor. Yani başka bir boyutu yok. Bu aslında bana bir tablet için en uygun boyut gibi geldi. Yani daha büyüğünü aramadım açıkçası. Geniş ama devasa hissettirmeyen bir ekran. Cihazı iki elinizle rahatça tutabiliyorsunuz. Mesela bu çok önemli. Daha büyük olsaydı biraz daha zorlanabilirdiniz. Veya işte daha küçük çocuğunuza verdiniz diyelim tableti. Onun elleri daha küçük olduğundan daha da zorlanabilirdi büyük olsaydı ekran. Ama bu bence çok da kullanışlı bir ekran olmuş. Burada iki yüz altmış dört P P I ve iki bin üç yüz altmışa bin altı yüz kırk çözünürlük kullanılmış. Bunlar gerçekten etkileyici değerler. Canlı renkler ve güçlü bir tepe parlaklığı ile ekran video izlemek için de harika. Netflix veya diğer yayın hizmetlerinden içerik izlerken birinci sınıf bir izleme deneyiminin keyfini çıkarabilirsiniz. Bir de hani burada yanlarda yer alan eşit büyüklükteki güçlü hoparlörler de izleme deneyiminizde önemli bir rol oynuyor ve bu kaliteyi arttırıyor. Ekranın dışında kalın siyah kenarlıklar var dedik. Bu da bazı durumlarda rakiplerine kıyasla hani premium hissettirmeyebilir. Ancak şu da var. Daha ince kenarlı tabletler iPad Air dörtten çok daha pahalı. Bir de buradaki kenarlıklar bence izleme deneyiminizi bozmuyor ya da kötü etkilemiyor. Gayet rahat bir şekilde dizi veya film izleyebildim bu ekrandan. Ekranın yenileme hızı ise tipik altmış hertz değerinde. Apple'ın en üst düzey iPad Pro serisinde sunduğu yüz yirmi hertz yenileme hızından burada yararlanamıyorsunuz. Ne yazık ki yok. Bu nedenle haber makalelerinde gezinmek iPad Pro'daki kadar pürüzsüz değil. Ama bu kötü hissettirmiyor. Henüz doksan hertz veya yüz yirmi hertz ekran kullanmadıysanız bir de buradaki farkı anlamanız zor. Ancak Apple'ın bu özelliği de iPad Air'e eklemesini görmek güzel olabilirdi. Belki diğer seride, diğer üründe gelebilir. Şu da var aslında, bu yüz yirmi hertz ekran burada olsaydı tabletin hali hazırda olduğundan daha üstün hissetmesini sağlayabilirdi. İyi ama daha da iyi olurdu bence. Bununla birlikte Apple fiyatını daha uygun tutmak için bazı özellikleri en üst düzey tabletlerine eklemek zorunda. Şimdi burada Apple'a hak veriyorum. Her halükarda iPad Air dördün ekranı harika bir boyut ve harika bir kalitede. Ne için kullanacaksanız kullanın. Bence ekrandan son derece memnun kalacaksınız. Performans konusuna gelirsek en çok soru bu alanda geldi bana performans anlamında. Şimdi iPad Air dört bir tablette bulunan en iyi özelliklerden bazılarına zaten sahip. Apple burada en yeni A on dört Bionic işlemcisini kullandı. Aslında performans konusunda bazı alanlarda iPad Pro ile kafa kafaya bile gidebilir. A on dört Bionic chip ve iPad Air iki bin yirmi ile uygulamaları hızlı bir şekilde açıp kapatabilir, çalıştırabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Çoklu veya diğer karmaşık görevleri de kolayca yerine getirebilirsiniz. Donma veya kasılması burada hiç görmedim. Yani ne oyunlarda ne de uygulamaları kullanırken. RAM tarafında ise burada dört gigabayt RAM var ki zaten iOS işletim sistemi ve dört gigabayt RAM son derece yeterli oluyor çoğu uygulamayı çalıştırmak için. Çünkü iOS çok fazla RAM tüketen bir işletim sistemi olmadığı için burada dört gigabayt RAM gayet yeterli. Kağıt üzerinde A on dört Yonga seti iPad Pro'daki A on iki Z'den daha iyi olabilir. Ancak duruma göre bazı görevlerde, özellikle de çoklu görev yapıyorsanız veya çok fazla ham güce ihtiyacınız varsa A on iki Z A on dörtteki dörde kıyasla sekiz çekirdeğe sahip olduğu için daha yetenekli bir çip haline geliyor. Kıyaslamalarda da daha zorlu görevlerde A on iki Z'nin daha iyi olduğunu görebilirsiniz. Ancak şu da var, video düzenlemiyor, benzer şekilde yoğun başka görevler yapmıyorsanız veya tabletinizin bir işlemi tamamlaması için biraz daha beklerim diyorsanız iPad Air dört sizin için fazlasıyla yeterli olacaktır. Yani benim aslında burada kastettiğim Pro kullanıcılar için geçerliydi. Depolama seçenekleri konusunda altmış dört gigabayt ve iki yüz elli altı gigabayt seçeneğiniz var. Hani bu çok fazla alana ihtiyaç duyan ancak daha geniş modelin fiyatına çıkamayanlar için bir sorun olabilir. Neden diyeceksiniz? Çünkü burada yüz yirmi sekiz gigabayt yok. altmış dört gigabayt bugünlerde bir tablette çoğu insan için yeterli olmayabilir. Bir de burada microSD kart desteği de yok arkadaşlar. Hani olsa yükseltin diyeceğim ama o da yok. Şu açıdan da bakmak lazım. Daha deneyimli veya pro bir kullanıcıysanız iki yüz elli altı gigabayt bile bazen sizin için yeterli olmayabilir. Ama burada bakın dikkat edin, pro kullanıcılardan bahsediyorum. Şöyle düşünün. Bu cihazdan kurgu yapacaksanız ve ham görüntüleriniz altmış gigabaytı geçiyorsa, ki bu bazen altmış gigabayt da geçebilir, biraz sıkıntı. Bazı iPad Pro ürünleri bir terabayta kadar yerleşik alan sunuyor ki zaten ben de iPad Pro kullanıcısıyım. E, son derece de memnunum bu arada. Hani kurgu falan hak getire her şeyi yapabiliyorum. O anlamda bana yetiyor. Yani fazla depolama alanı olduğu için bana yetiyor. Ancak dediğim gibi iPad Air dörtte bu bir seçenek değil. Ya altmış dört ya da iki yüz elli altı almak zorundasınız. Şirket bulut tabanlı depolama sisteminin büyük miktarlarda fotoğraf, video ve diğer dosyaları depolamak için kullanıldığını savunuyor. Tamam, haklı da, ancak çok sayıda uygulama indirecekseniz daha fazla depolama alanına sahip bir modeli seçmenizi öneririm. Yani burada altmış dört değil de iki yüz elli altıyı seçin bence. Bu sayede tabletinizi Hızlıca da doldurmamış olursunuz. iPad Air dördün arkasında birincil kameranız olarak hizmet veren ve aynı zamanda artırılmış gerçeklik gibi özellikleri kullanırken faydalı olan f bir sekiz diyafram açıklığına sahip on iki megapiksel lens yer alıyor. Bu kamerayı profesyonel fotoğraflar çekmek için kullanmanız pek olası değil. Ancak sosyal medyaya veya diğer uygulamalara yüklemek için fotoğraf çekmek istiyorsanız sizin için son derece yeterli olacaktır. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Tabletin ön tarafında ise son derece kullanışlı yedi megapiksel selfie kamerası yer alıyor. Burada şu var, pek çok Android tabletin ön tarafında daha iyi kameralar var ve Apple'ın burada sunduğu ortalama kalabiliyor. Ancak bu kötü demek değil, yani son derece kullanışlı. Birçoğumuz iki bin yirmide görüntülü arama uygulamalarını çok daha fazla kullanır hale geldik ki Apple'ın buradaki selfie kamerası da bu işlem için son derece kullanışlı. Yani herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yazılım konusuna değinelim biraz da. Şimdi iPad Air iki bin yirmi Apple'ın en yeni iPadOS on dört yazılımını kutudan çıktığı gibi çalıştırıyor ve tartışmasız bir tablette bulabileceğiniz en iyi yazılım arkadaşlar. Android Apple'ın özel yazılımı kadar tabletler için iyi optimize edilmedi, edilemedi. Bu yüzden iOS işletim sistemi bence çok daha iyi. iPadOS özellikle. Tüm bu uygulamalar ki buna beklediğiniz gibi çalışmayan Instagram da dahil tabletin ekranı için optimize edildi ve oldukça iyi çalışıyor. iPadOS on dört ayrıca tablete widgetlar ve diğer yeni özellikler de getiriyor. Bir iPhone'unuz varsa iPadOS'e alışmanız çok kolay, ancak bir Android tabletten geliyorsanız hafif bir adapte süreniz olabilir ki o da çok kısa sürüyor zaten. Hemen alışıyorsunuz bu tablete. Bununla birlikte iPadOS yazılımında kullandığım her uygulama gayet iyi çalıştı ve herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Bu Apple'ın tabletler için yarattığı hem en karmaşık hem de en kullanışlı yazılım ve beni gerçekten etkiliyor. Her kullandığımda da bu tabletten veya iPadOS yazılımından zevk alıyorum arkadaşlar. Şimdi pil ömrüne gelirsek iPad Air dördün pil performansı önceki iPad'lerden çok daha iyi. Tek bir şarjla Wi-Fi üzerinden standart uygulamaları kullanmak, webde gezinmek ve video oynatmak derken yaklaşık dokuz on saati görebilirsiniz. Tabletinizi daha az yoracak işler için kullanırsanız, yani daha az yorarsanız, e, bu süre daha da artabilir. Şu var, iPad Air iki bin yirminin L T E sürümünü seçerseniz mobil ağlara bağlandığınızda pilin biraz daha hızlı tükendiğini görebilirsiniz. Çünkü şu var, hani bunları kullanmak Wi-Fi kullanmaya göre çok daha fazla güç tüketiyor. Bu yüzden bilginiz dahilinde olsun. Şöyle buradaki pil ömrü bir tablette gördüğüm en iyi sonuç değil, ancak yine de iyi ve çoğu kullanıcıyı mutlu edebilir. Kutudan bir de yirmi wattlık şarj cihazı çıkıyor. Apple iPhone on iki serisiyle birlikte kutuya şarj cihazlarını eklemeyi bıraktı. Yani artık herhangi bir iPhone on iki aldığınızda kutudan adaptör çıkmıyor. Ancak burada bunu yapmadı. Bu adaptör tabletinizi iPad Air üçtekinden daha hızlı şarj edebiliyor. Şöyle söyleyeyim, kutudan çıkan adaptör tableti yarım saat içinde yüzde sıfırdan yüzde yirmi yediye çıkarabiliyor. Cihaz U S B C üzerinden şarj olduğundan MacBook veya Android telefonlarla kullandığınız aynı kablo ve şarj cihazıyla da bunu şarj edebilirsiniz. Lightning yerine U S B C olması bence iPad'i şarj etmeyi son derece basit hale getiriyor. Sonuca bağlayacak olursam iPad Air dört iyileştirilmiş tasarım ve Apple Pencil desteği gibi Mevcut en iyi özelliklerden bazılarını daha erişilebilir hale getiriyor ve kullanıcılara sunuyor. Eskiyen bir iPad'iniz varsa bu bir sonraki tabletiniz için mükemmel bir seçim olabilir. Diğer taraftan bu tablet çoklu görev için iPad Pro kadar iyi değil. Yani onun kadar performanslı değil. Ancak en iyi performansa ihtiyacım yok, onun bir tık altı da benim için uygun diyorsanız iPad Air dördü tabii ki de tercih edebilirsiniz. Şu da var, yani iPad Air dört standart iPad'lerden zaten çok daha güçlü. Renk seçenekleri açısından da piyasada gümüş veya gri olmayan bir renkte gelen tablet istiyorsanız yine iPad Air dörde bakmanız gerek. Çünkü Apple'ın bir süredir çeşitli renklerde sunduğu ilk tablet. Farklı bir görünüme sahip bir tablet istiyorsanız yine iPad Air iki bin yirmi modeli listenizde ilk sırada yer almalı. Eleştirilmesi gereken başka yanları var mı derseniz tabii ki de var. Daha iyi bir deneyim istiyorsanız bu cihazın üstü zaten iPad Pro serisi. yüz yirmi hertz ekran bazı insanlar için önemli ve bu deneyim iPad Pro ailesinde yer alıyor. iPad Air ile bu deneyimi ne yazık ki yaşayamıyorsunuz. Bir de bunun dışında depolama seçeneklerine dikkat edin. Yani almışken bence en üst iki yüz elli altı gigabaytlık modelini seçin derim. Çünkü uygulama vesaire yüklerken çok çabuk doldurabilirsiniz. Tabi burada yine bütçeniz önemli. Kısaca bir iPad Pro istiyorsanız ancak bütçeniz ona el vermiyorsa iPad Air gerçekten harika bir seçenek. on bir inçlik iPad Pro deneyiminin çoğunu elde ederken yine ona göre önemli miktarda tasarruf sağlıyorsunuz. Fiyat konusunda alt tarafa bir link bıraktım arkadaşlar. Oradan ürüne ulaşabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz kanalıma destek olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.